Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar ben dün arkadaşım mega kutu açtı ve ondan Crow çıktı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Crow çıkardım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu Crow çok iyi bir karakter bildiğiniz gibi. Efsanevi bir karakter adam. Arkadaşlar şöyle hemen şey yapalım. Arkadaşlar Crow çıkınca acayip çok sevindim. En çok da arkadaşım acayip çok sevindi. Ve arkadaşlar Tara ondan önceki gün çıktı. Gördüğünüz gibi mavi Tara'yı da aldım. mister P dört beş bin kupalarda çıktı bana arkadaşlar mega kutudan. Frank de oyunu eskiden bu telefon babamın telefonuydu. Ve bana verdi bu sene. Eskiden babamın telefonuyken babam oyunu sildiydi. İki gün sonra yeniden indirdim ve savaş kutusu açtım. Frank çıktı. Bibi'yi benim kuzenim Rıza var. Daha birinci sınıfa geçmedi. O açtı da çıkardı mega kutudan. Bibi'yi ben üç bin kupayken büyük kutu açtım otuz elmasa. Ondan çıktı ve kostümünü aldım. O böceği Bibi'yi. Karakterimiz böyleler. Şimdi Crow'la oynuyorum hemen. Hemen tek hesaplaşmayı seçelim. Oynayalım. Evet, Crow'la oynuyoruz arkadaşlar. Crow bildiğiniz gibi çok iyi bir karakter. Oyuncular aranıyor. Tamam, geldi. Crow çıkınca arkadaşlar acayip çok sevindim. Yani benim arkadaşım bana çıktı ama benden çok sevindi arkadaşlar. Bir bağır, bağırıyor görmeniz lazım. Neyse hemen şu kutuyu kıralım. Gördüğünüz gibi Crow. Hadi üç vuruş daha Allah. yüz seksen can bırakıyor. Hadi dört vuruş. Şimdi şöyle hemen kutuyu da alalım. Arkadaşlar vallahi çok güzel bir karakter ya. Ben buna bayılıyorum. Favori karakterlerimden biri. Hatta bunun müziklerini de indirdim arkadaşlar. Fıstık gibi müzikleri var. Crow rapleri, Brawl Stars rapleri, fıstık gibi valla. Başka bir videomda onu da size izletirim. Ama diğer videolarda kanalıma abone olup like atarsanız öldüm. Neyse arkadaşlar. Yedinci miyiz? Aynen yedinciyiz. Sıfır verdi. Bu da idare eder işte. Büyük oyun mu oynasam? Büyük oyun hiç oynayasım yok arkadaşlar. O yüzden ben direkt yine Crow'la tek hesaplaşma oynuyorum. Kupa kasmam lazım arkadaşlar. dokuz bin kupa oldum. dokuz bin kupadaki mega kutuyu açtım. Mega kutu hilesi var arkadaşlar. on bin kupa olayım, onu size göstereceğim. Videoya like atıp kanala abone olursanız yüzde yüz işe yarıyor. YouTube'da gördüm. Adam açıyor, max çıkıyor. Ben de denedim arkadaşlar. yedi yazdı ve Şey, Shelly'nin hedef taktası diye aksesuar çıktı arkadaşlar. Ve şey çıktı. Ee, Crow. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Crow çıktı. Evet. Ama Crow çıkınca çok da sevindim. Bu arada tek atar dedim, attı. Neyse bir şey olmaz. Eksi bir ondan da bir şey olmaz yani. Hemen oynuyoruz. Abi ben niye anca yeniliyorum lan? Biraz dikkatli oynayayım yani. Sizle konuşurken dikkatim bozuluyor da. Neyse ben yine de konuşurum ya. Ne var sanki? Vallahi çok iyi oldu Crow'un çıkması arkadaşlar. Yine öldüm. Arkadaşlar elim ter, hareket ettirmiyorum. Böyle tam gideceğim gitmiyor, adamın karşısında duruyorum, yoksa hareket ederdim de. Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki şey gelecek, yeni Brawl Pass, yeni sezon. O da şey arkadaşlar, o da beş saat sonra gelecek. Bu arada ben sabah yeni kalktım, çekiyorum videoyu. Arkadaşlar canı da azmış lan. Geber. Arkadaşlar tam, tam beş saat kaldı. Şu an sabah, ben sabah çekiyorum. Sen de geber. Arkadaşlar yani sabah çektiğim için beş saat kaldı. Öyle geceleri falan olsa bir gün falan kalırdı ya. Öyle de olmazdı ya. Burada da Colt var. Bu arada kaç kutu kırdım lan ben. Colt git ölürsün bak Colt. Abi abi şunlara bakıyordum Colt, şunlara bakıyordum ya. Neyse şöyle bir uçuş yapalım ve geber. Geliyor bana artistlik yapıyor ya. Crow'layım. Kimi vuruyorum lan artık. Burada olduğunu ebem bilir Rosa'ya. Rosa, Rosa sen geber. Bul bana sakın ulti atma zaten. Atamazdı. Neyse sen de öldün. Evet arkadaşlar birinci olduk sonunda. Sonunda bir turda kazandık yani. Hemen on bir rütbe yaptık. Ben bunun rütbesini iyice atlatacağım arkadaşlar. Daha dün çıktı zaten. Hiç de oynayamıyorum anca babaannemgilin orada oynayabiliyorum. Çünkü babaannemgilin orada wifi var ve bizim evde yok. Ama şu an babama bağlıyım. Babamgil daha uyuyor. Sabah arkadaşlar. Sabah bugün niyeyse erken kalktım. Gerçeği söylüyorum. yedide kalktım arkadaşlar. Niyeyse hiç uyuyamadım. Aslında hiç uyuyamadım da. Hiç böyle gece de ayaktaydım. yedide video çektim. Böyle gece de çekmeyeyim dedim ya arkadaşlar. O kadar da deli değiliz yani. Sen ne yapıyorsun ya? Tamam bu öldü. Hasan adı da ya.
Evet, şimdi ultiyi de kıralım. Crow yani süper bir karakter ya arkadaşlar. Git lan, git lan, git lan. Bak kafana bir uçarım vallahi. Zaten Crow öyle. Kafanı şuradan ağrı uçarım ya. Şöyle uçuş yapıyoruz ve alıyoruz. Tick'in kafası çok te- tehlikeli bu arada. Tick sen de öldün. Tick sen ne yapıyorsun? Allah. Abi hayvan lan, kaç vuruyorsa. Carl sen ne yapıyorsun orada kanki? Allah. Arkadaşlar sizler için bu kanala abone olun ve şey videolarıma like atmayı unutmayın. Abi o ne oldu lan? Kaç şuraya kaç. Abi o ne oldu lan? Dynamike çıktı da. Son anda sıyrıldım ya. Bak sen de ben seni alırım. Bak abi alamam da. Boşuna diklendim ya. Neyse Carl da onu aldı. Hesaplaşmaya kaldılar. Tamam, altı kupa aldık de. Bir kere daha oynayayım, sonra Tara ile oynarım. Da şimdi mi Tara ile oynasam ya? Tamam hadi oynayayım. Hatta yok yok yok, hep Crow'la oynayacağım. Çünkü Crow rütbesi az. Hem kupa kasılır hem de iyi karakter. Ama Crow'un canı çok olsa yani kromatik olurdu arkadaşlar. Hem iyi vuruyor hem de canı az. Ama canı çok olsa hem iyi vurur hem canı çok abi süper olur ya. Ya o zaman ben coşarım. Lan senin artistliğin kime ya? Senin artistliğin kime? Git Daryl, git Daryl. Uçarım vallahi şuradan. Kaçarım. Abi orada da Crow var. Crow öldü. Kafana bir otlarım abi, otlamakla suç yaptım. Oha abi tek attı, oha. Oha yani Frank. Neyse sıfır verdi, bu da iyi en azından. Arkadaşlar yani böyle zor kupa kasılıyor artık ya. Vallahi bak. Yani böyle artık çok kolay da kasılmıyor ya. dokuz bin kupa oldum. Arkadaşlar sekiz bin kupa olup M Z B alın. Abi hep prolar çıkıyor ya lan.
sekiz M Z'yi bir aldım arkadaşlar. Tabi M Z'nin rütbesi tabi birdi o zaman. Birinci oluyordum. Ama M Z'nin rütbesi on beş yaptım arkadaşlar. Kimler geliyor bir görseniz abi. Orada kim var? Genie vardı. Genie ben sana bulaşmıyorum ya. Rico git Rico. Ha, burada da Bibi var. Ve her yer bir yer mi dolu? Ben onların ortasında mıyım ya? Bibi sen şunu da ye. Abi Pem mi? Ben şuraya bir vuruş. Abi gidin bir gidin Allah rızası için. Şu ulti bir de olsa. O kim lan? Abi Genie'ymiş. Lan abi kaç kişisiniz lan siz? Bir tarafa gitsem adam, bir tarafa gitsem adam. Nereye gidece- gideceğimi şaşıyorum lan. Bir doğru durun ya artık. Vallahi ya bıktım. Neyse devam edelim ya. Bu arada yeni karakter gelecek arkadaşlar. Yeni sezon gelecek yani. beş gün sonra geliyor arkadaşlar. O da iyi. Şey beş gün diyorum ya. beş saat sonra arkadaşlar. Yani sabah gelir. Arkadaşlar yeni karakteri ben denedim. Denemeyenler varsa onlar da öğrensin, denesin. Süper bir karakter. Abi. İyi de <coughs> iyi de bir karakter yani arkadaşlar. Tercih ederim. Ben sevdim. Yani sizin kararınıza bağlı orası. Arkadaşlar Çukur izleyenler varsa Çukur'un yeni sezonu başladı. Onu da yiyeyim. Ben izliyorum mesela. Bu arada öldüm. Öleceğim. Abi yuh ya, abi yuh ya. Vallahi yuh ya. Yine artı bir verdi abi. Şu iki yüz kupayı bir tamamlasam. Gördünüz mü? Bir kupa kaldı. Son bir kere oynayayım arkadaşlar. Sonra da videoyu sonlandırırız. Arkadaşlar vallahi çok iyi oldu Crow çıktı ya. Çok iyi bir karakter ya. Bayılıyorum arkadaşlar. Sprout'a da zaten yeni etiket geldi arkadaşlar. Yeni hareket yapıyor. Süper ya. Yeni güncelleme de süper arkadaşlar. Yani keşke, iyi ki de gelmiş. Süper güncelleme yapmışlar. İyi de yapmışlar. Arkadaşlar. İyi olmuş yani güncelleme. Sevdim. Sevmeyenler varsa kendi kararları yani. Onlar seçsin. Bir git ben bir git Allah rızası için ya. Şurada <coughs> şeylerle konuşuyoruz ya. Ee, onlara ne denir ya? İşte çocuklarla konuşuyoruz diyelim.
Nita'ya ayıp lan yaptığımız. Beni bile aldı. Ayıp yaptığımız dedim, beni aldı ya. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Sonraki videolarımda yine kanalıma abone olun, like atmayı unutmayın. Bay bay ve görüşürüz.